Ülkesi için ülkesinden ayrılan, bağımsız için çalışan Adam Mickiewicz. yüzüncü yılında ölümünü bin dokuz yüz elli beşte bu müze açılıyor ve bugün yine gezilebilir. Nerede? Beyoğlu'nda. Polonya'yı merak edenler, Uçan Üniversiteyi merak edenler buraya gelebilirler. Dostlar, neredeyiz? Beyoğlu'nda, önemli bir mekanda. Bir misafir, Polonyalı misafir. Adam Mickiewicz ya da Polonyalı şair diye üç yerde mezarı olan bir şair. Evet, Polonya, İstanbul, Fransa. Peki kim bu zat? Neden İstanbul'da? Vatanı için, vatanı için nelere katlanıyor? Ülkesini terk ediyor, buraya geliyor, yine vatan için çağırıyor, çalışıyor. Rusya'yla vatanı için. Hani hatırlayın ne vardı? Uçan üniversite vardı. Rusya Polonyaca konuşmayı, Lehçe konuşmayı yasaklamıştı ama üniversiteleri de kapatmış. İlkokul size yeter dedi. Ne yaptılar? Uçan üniversite kurdular. Yani geceleri ev ev dolaştılar, üniversiteyi devam ettiler. İşte ülkesi için çalışan ve burada, bu evde vefat eden Polonyalı şairimiz.